Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bugün bir ürünü inceleyeceğiz yine. Bu Nivea Make Up Expert. Şöyle zoomla. Aynen bu. Bu ürün. Ben bunu Watsons'tan şöyle set halinde almıştım. Bu da yanında da hassas göz çevresi diyor. Göz makyaj bazıymış bu da. Bunu böyle göstereyim. Bu da bu şekilde. Watsons'ta set olarak almıştım. 60 TL'ydi. Bilmiyorum hala var mı? Yani 3 hafta oldu alalı bunu. Şimdi bugün bu iki ürünü inceleyeceğiz birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Bu ürünü deneyeceğimiz için bildiğimiz fondötenlerle birlikte denememiz gerekiyor. Yani daha önceden kullandığımız, beğendiğimiz bir fondötenle ki bu kullandığımız ürünün performansını görebileyim. Şimdi bir de bu ürün çok sevildi, çok önerildi. O yüzden ben de merak ettim. Ben de freelance makeup artist olarak çalıştığım için gelinlerimde ya da gelin yakınlarımda falan kullanmak için bunu aldım. Ama öncelikle tabii ki kendimde denemem gerekiyor. O yüzden şimdi deneyelim bakalım. Hani fondöten nasıl duracak, sonra kalıcılığı ne kadar sürecek gibi. Şöyle jel yapıda şöyle bir fırça aldım. Eclipse'in fırçası olması lazım. Evet, Eclipse'in. Bu göz çevresi için olan bazı da uyguluyorum. O da böyle. Şöyle bunu aldım. Şu elime alıyorum önce. Bunu elimle uygulayacağım. Bu hem göz çevresi kremi hem de göz bazı yazıyor. Şimdi makyaj yapacağımız için ben dudağımı da nemlendireceğim. Normal nemlendirici kremimle nemlendireceğim onu. Şimdi ben bu ürünü aslında fırçayla uyguladım. Ama bu L'Oreal'in nem terapisini nemlendirici olarak kullandığım zaman bunu önce elime sıkıyorum. Ondan sonra elimde ısıtıyorum biraz. Hani ondan sonra müşterinin yüzüne uyguluyorum ya da kendime uyguluyorum öyle. Şimdi bunu bilmiyorum, fırçayla denedim ama.
Yani önce mesela o nemlendirici kremi ya da böyle jel formundaki şeyleri elimizde ısıtarak aslında uygulamak daha güzel oluyor. Tamamdır, dudağımı da nemlendirdim şimdi. Şimdi fondötenimize geçebiliriz. Tabii ki boynumuzu unutmuyoruz. Yani şu an güzel aydınlık bir cilt yaptı. Kapatıcı falan da uygulayalım. Revelation'ın kapatıcısını kullanacağım. Bu da hemen dağıtmadığımız zaman böyle göz altımızda kuruyor gibi hissediyorum. O yüzden hani önce sağ gözümü uygulayacağım. Ondan sonra diğer gözümü uygulayacağım. Farka bakar mısınız? Burası ne kadar aydınlık duruyor. Burası ne kadar böyle yorgun gibi duruyor göz çevrem. Arkadaşlar aslında beğendim. Hani şöyle komple makyajı bitirince aslında bakmak istiyorum ama yani gayet aydınlık gözüküyorum. Ben sevdim aslında ama hani şöyle biraz daha hani fondötenin oturmasını bekleyelim. Ama ben böyle de sevdim yani bu haldeyken de sevdim. Şöyle kaşlarımı tarayayım. Evet. Pembiş bir makyaj yapalım o zaman. Revelation'ın bu paletini aldım. Şu rengi kullanıyorum. Şu rengi. Hafif ısıtalım şöyle şurayı. Evet, şimdi bu yanındaki kahve tonuyla da Şöyle kirpik diplerime geçeceğim. Şurada. Şimdi de şuradaki bu pembe parlak tondan göz kapağıma uygulayacağım. Şu sonlara doğru hafif parlaklık veriyorum. Ya bu ön kısmı sürdüğüm fazlalığı dağıtıyorum. Şimdi de alt kirpik diplerimi uyguluyorum. O kullandığım renkleri tek tek alt kirpik diplerime de uyguladım. Şimdi şöyle bir kapatıcı fırçamı tekrar aldım. O kalan kapatıcıyla, yani fırçanın üstünde kalan kapatıcıyla şöyle bir tekrar geçiyorum. Farımı temizlemek için hani şöyle daha bir net güzel gözüksün diye. Evet. Şimdi üst kirpik diplerime de kahverengi kalem geçeceğim. Evet, bu kahverengi kalem. Şimdi uygulayalım. Alt kirpik diplerime de geçeceğim biraz. Evet, bu alt kirpik dibime uyguladığımı biraz dağıtıyorum. Şimdi hemen kontüre geçelim.
Şimdi pembiş allığımızı sürelim. Bu da Golden Rose'un pembe ve bronz içeren bir allık. Şöyle fondöten fırçamla da allığımın fazlalığını alıyorum. Arkadaşlar bu Essence'ın maskarası. Ama ben yani <laughs> o kadar hani beğenmedim ki bu maskarayı. Böyle hani videolarımda falan kullanmayı düşünüyorum. Hani mesela şey olarak video çektiğim zaman diyelim ki makyaj videosu çekiyorum. Ondan sonra da hani bir yere gitmiyorum. İşte o makyajı siliyorum örneğin. Hani sadece video için çektiğim makyajlarda bunu kullanmayı düşünüyorum. Çünkü uzun süreli bir maskara değil. Hemen böyle dökülme yapıyor. Yani ben kaç senedir hani bu fiyatı 15 lira falandı galiba. Hani o zamanlar hiç deneyip de almadım.
Denemek
İçin alayım dedim. O zaman fiyat 38 liraydı. Yine Watsons'tan aldım. Yani almasam da olurmuş. Hani kirpikteki bıraktığı etkiyi hani bir şey demiyorum. Ama dökülme çok yapıyor. Bir de maskaranız akıyor. Bir de çok bulaşıyor. Onu unutmuşum. Kurumuyor. Hareket etmeden kurutabilirsiniz onu. Yoksa göz kapağınıza bulaşabiliyor.
biliyor.
İşiniz dışarı çıktınız. İşiniz çok sürmeyecek. Hani o zaman da kullanabilirsiniz. Zaten uygun fiyatlı bir maskara. Ama ben saat 12'de öğlen çıkıyorsam mesela akşam 8-9 gibi eve geldiğim zaman böyle hep dökülmeler olduğunu görüyorum yani. Ama sizin hani 200 saatlik dışarıda bir işiniz varsa hani o zaman kullanabilirsiniz bu maskarayı. Ben böyle sürdükten sonra biraz bekletiyorum. Kurumasını bekliyorum yani. Yoksa dediğim gibi bulaşıyor. Yine kurutuyoruz.
Sanırım yeter artık, kuruması bitmiştir yani, daha da bulaşmaz. Şimdi rujumu uygulayayım. Ben de böyle Note'un lip gloss'u var. Onu kullanmak istiyorum şu anda. Önce bir hafiften dudağımı çerçeveleyeceğim. Ondan sonra lip gloss kullanacağım. Hani böyle net hatlar olduktan sonra ben dudakta lip gloss seviyorum. Yoksa direkt hani lip gloss sürülmesini yani lip gloss sürdüğüm zaman öyle pek beğenmiyorum. Evet, böyle biraz çerçeveledim. Bu arada yani yakından da görebilirsiniz fondötenin duruşunu. Evet, şimdi bu Note'un lip gloss'unu uygulayalım. Şöyle Note. Evet, şimdi lip gloss'u uygulayalım. Note'un 10 Charmed rengi. Şöyle. Çok güzel netlerim ya. Bayağı güzel netlendi yani orası. Şöyle göstereyim size de. Evet, bu arada ben aynada hemen bu rimelin düştüğünü gördüm. Bakın şöyle yaptım. Yani dedim 200 saat bile yani idare etmesi zor. Evet arkadaşlar, makyajımız böyleydi. Şimdi bu kremin yorumuna geçersek. Ya şu burun kısımlarını birazcık nasıl desem pütürlenme mi yaptı yani. Ya direkt bu hani nemlendirici ve makyaj bazı olarak geçtiği için ben hani yani iki etkiyi birden verebildiği için ben şey kullanmadım. Hani baz kullanmadım tekrardan. Yani hem dedim sadece direkt bu ürünü deneyelim diye. Çünkü zaten isminde de hem makyaj bazı hem de nemlendirici yazıyor. Yani sanki bir tek bu burun kısmını birazcık pütürlükler yaptı. O kadar. Şimdi yani onun dışında güzel aydınlık bir cilde sahip olduk. Ama böyle yani.
Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında Instagram adresimi de yazıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.